Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta biliyorsunuz biz e, bir buğday farmı bir de mob farmı yapımı idi galiba. Mob farmı mıydı o? Evet, mob farmıydı. Mob farmı yapım Time set sıfır D. Hayatınızı kararttım size. Ee, neredeydi o mob farmı? Hangisiydi? Buydu galiba. Evet, buymuş. Arkadaşlar bu mob farmını yapmıştık. Ee, bir önceki, yani iki video önce ise buradaki bu buğday farmını yapmıştık hatırlıyorsanız. Ki burası birazcık yarı manuel, yarı otomatikti. Ben de böyle ev yaptım buraya. Şuraya kendime ev yaptım. Şurada küçük bir şeker kamışı farmı deneyimim var. Burada köprü deneyimi. Burada yapılmamış bir kale var. Ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün belki de Minecraft'ta sunucularda işe yarayacak bir şey ama Survival'da çok da işinize yarayacağını düşünmediğim yeşil boya veya bir başka şeyler için, yani başka bir işlevi olmayan kaktüsle farm yapacağız arkadaşlar. İlk farm şeklimiz ee, bir dakika. Bunlardan basamak yapılıyor muydu? Yapılabiliyor muydu? Ben onu unuttum da. Dur abi hemen bir alayım. Ha, çalışma masası. Aa evet, yapılıyor. Tamam. Arkadaşlar kum taşı basamak alacağım ben. Kum taşı. Ah, tamam. Arkadaşlar ilk farmımızın yapımı bu eşyalarla. Ee, ama bizim hunili bir sistemimiz de var. Doğru. Hatta böyle su da kullanacağız o sistemde. Kaktüs farmını yap nerede yapacağız? Onu da burada yapalım. Burada hem birazcık daha şey yok. Şu şeylerden, balçıklardan mıdır nedir onlardan yok. Arkadaşlar ilk farmımızın yapımı şöyle. Böyle kumlarımızı diziyoruz. Bunların hepsi böyle olacak. Böyle abi ne kadar kumumuz varsa yapıyoruz alt katta. Şimdi şöyle ikinci bir tarafta yapalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir şekilde bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ee, kalınlaştırabilirsiniz, genişletebilirsiniz, büyütebilirsiniz, fark etmez. Arkadaşlar sonra geleceğiz buraya, kaktüslerimizi dizeceğiz. Böyle alıyoruz, kaktüslerimizi diziyoruz. Ki bunu sunucularda yaptığınızda hunili bir sistem kullanmanıza gerek yok. Sunucularda beş bin paraya genel olarak satılan bir çiftçi plugin'i mi deniyordu, ne deniyordu? Çiftçi şeyi var arkadaşlar. Gidip onu satın aldığınızda ya da varsa artık e, oynadığınız sunucuya göre değişebilir, ben bilmiyorum. Arkadaşlar gidip e, sunucu, hangi sunucuda oynuyorsanız artık onu bilmiyorum. E, o sunucuda gidip çiftçi kullanarak bu şeyi yapabilirsiniz. E, kaktüs farmını yapabilirsiniz ama Hunili sistemi ben survival için gösteriyorum. Ben gerizekalı. Evet arkadaşlar, bu farmda da zaten direkt böyle aslında dizeceğiz kumları. Şimdiden böyle bir dize dize gidelim. Evet. Böyle böyle ilerliyoruz. Orada kenarları da yapacağız. Onları unutmayalım. Ee, şimdi yine aynı şekilde şöyle kaktüslerimizi diziyoruz. Bakın böyle yapa yapa sunucularda dediğim gibi klimli bir alanda çiftçi kullanırsanız e, bu sistemle hani şey yapabilirsiniz. Adını unuttum. Farmınızı yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bunları böyle kat kat yaptığınızda en son, e, en son çıktığınız katta da bir tek basamakları koyacaksınız bu arada. Atıyorum dediniz ki ben, siz bunu şey düşünün, böyle on katlı düşünün. Dediniz ki ya ben on kat yaptım, bu bana yeter. Sunucularda falan yani. Dediniz, ben de diyorum ki tamam kardeşim, yapımını biliyor musun? Yok diyorsan ben sana gösteriyorum. Geldin geldin geldin. Küçük bir hesaplama yetiyor. Böyle abi. Yani direkt geliyorsun. O böyle. Diziyorsun yine bunların arasına bu basamakları. İster tahta basamak, ister kum taşı basamak fark etmeksizin diziyorsun. Son kata kum koymuyorsun, kaktüs koymuyorsun, bir şey koymuyorsun. Basamaklar oluyor bir tek son katta. Öyle son katı da yapmış oluyorsunuz. Yani böyle de aynı sistemi son kata yaparak son katı da çalışır bir hale getirebiliyorsunuz. Ee, bu farmın yapımını inşallah anladınız. Ee, yani son bir kez daha göstereyim. Yani çok belli aslında. Yapımını sabahtan beri gösteriyorum. Bakın böyle son katı böyle yapacaksınız. Üstüne kum koymayacaksınız. Böyle. Evet. Kafayı yiyeceğim. Ciddi misin oğlum sen? Oğlum sen ciddi misin? Bu bilgisayar bugün niye böyle donuyor? Arkadaşlar sabahtan beri böyle. Kaç kez Minecraft'a girdim çıktım, girdim çıktım. Sayamam, gerçekten sayamam. Neyse. Kaktüs Farmı'nın birinci yapımı bu arkadaşlar. Böyle ben kısa anlattım ama siz diyorsunuz ki ya ben sunucular için yapılan bu videoyu anladım ama diyorsun ki benim yeşil boyaya ihtiyacım var. Diyelim ki bir stadyuma saha yapacağım. Bir stadyum yapacağım diyelim. Hardcore'da stadyum yapacağım. Ah, benim YouTube kanalım var. Böyle bir manyaklık yapacağım. Ya da arkadaşlarıma hava atacağım. Yeşil yün yapmak istiyorum. Ya da yeşil yüne ihtiyacım var. Yani yeşil boyaya ihtiyacım var. Diyorsan bunun survival halini anlatacağım. Çok oyunculu halini anlatıyorum. Zaten e, başta da yazarım. Çok oyunculu için. Çok oyunculu yazarım. Kaktüs Farmı'nın falan yanına.
Ee, tek oyunculu diye de ayrı bir video yaparım ben. Siz merak etmeyin. Yani bu farmımı, ya bu farmı inşallah anlamışsınızdır ki birçoğu YouTuber'da bu taktiği göstermiyor. E, iple olan bir taktik var, onu gösteriyor genel olarak her YouTuber. Ama ben size iki tane taktik gösteriyorum ki her ikisinden birini yapıp bana şey işte eyvallah falan dersiniz. Birinci kaktüs farmı böyle, bu çok oyunculu için. Bunu tek oyunculu için de gösterebilirim. Aslında onun için birazcık onu öğrenmem lazım. Arkadaşlar tüm envanterimizi si- silelim. Sonra arkadaşlar gelelim yine kumla kaktüsü alalım. Bu sefer kasılması zor olduğu için farmı yapılırsa veya örümcek farmı gibi bir şey yapılırsa okey, ama yapılması, bulunması, kasılması Minecraft'ta bir tık böyle benim gibi insanlar için zor olduğu için, ama diyorsunuz ki ya kardeşim ben bir türlü bulurum. O zaman yapacağınız en iyi farm budur kaktüsle ilgili. Bakın şimdi gösteriyorum. Böyle yaptık ya. İpi buranın arasına koyduk. Bakın. Sonrasında yani böyle de yapabilirsiniz ama böyle de yapabiliyorsunuz. Ama yapmanız gereken şu. Bu kaktüslerin arasına ip koyarak yapmak. Tamam mı? Sistem mantığı çok basit. İplerin üstüne de kumu koyuyorsun. Ve evet. Farm tamamen böyle işliyor. Bunu çok oyunculu da tercih edeni çok görmedim. Çünkü ipi dediğim gibi kasmak zor ve birçoğu sunucuda mob farmı çalışmıyor olabiliyor. Çalışmıyor yani diyelim, çalışmıyor. Bu farmı kullanan çok var, çok oyunculu da. Hatta bu farmları yapıp bir tanesini böyle on katlı yaptın diyelim, bunlardan böyle bayağı bir diyelim elliye ellilik bir şekilde böyle bir yer yaptın. Bunu on kat yukarıya doğru yaptın. elliye elli, elli çarpı ellilik bir kaktüs farmı on katlı. Bunu sunucularda işte bir milyona falan satan oluyor arkadaşlar. Böyle de para kazanmaya çalışanlar oluyor sunucularda. Ki bu taktikle gayet fazla para kazanabilirsiniz. Bu taktiği ben de bir ara kullanacağım. Büyük bir kaktüs farmı tesisi yapıp onu satacağım. Size bu ip taktiğini uzun uzun göstereceğim. Siz benim en sevdiğim e, takipçilerimsiniz.
O yüzden böyle bunu böyle daha şey, bakın şuna göre bu tek oyunculuğu da çok kullanılan bir şey. Ki diyorsanız ki ya bu kardeşim benim öyle bir hardcore dünyam var ki her şeyi yaptım. Ben yani yün kullanıyorum. Yeşil boya lazım olur ya da diyorsanız ki ben manyağım. Ben hardcore dünyama her şeyi yapmak isteyen bir manyağım. O zaman sana kaktüs farmını öneririm ve bu farmı öneririm. Yap kanki, manyaklığını giderir yani. Ve arkadaşlar yani bu taktik de böyle. Bir de bir tane daha taktik var, o da bonus. Hemen onu da gösterelim o zaman. Bunda ip yok arkadaşlar. Çit var. Katlı katlı yapmak istediğinizde çok fazla blok harcatıyor. Arkadaşlar şimdi burada da yine böyle dörtlü dörtlü yapıyoruz. Değil mi? Bunu da dörtlü çitle yapıyorsunuz. Yani bakın şöyle demek istiyorum. Bunda böyle böyle yapıyorsunuz. <clears throat> Ki benim M C for Fun'da böyle bir kaktüs farmı var. Ama M C for Fun'la ilgili YouTube'a hiçbir video atmayacağım. Çünkü koordinatlarımı öğrenip bana gıcıklık yapmak için işte gelip de base'imin yanına falan şimdi gidersiniz bir şeyler falan yaparsınız. Arkadaşlar şimdi ilk önce bir yerden destek alıp meşe çitlerimizi kumun üstünden iki blok yükseltiyoruz. Sonrasında böyle yapıyoruz ve bunları kırıyoruz. Yani böyle <clears throat> destek aldığımız çiti saymayın alttaki. Her yerde böyle böyle yapıyoruz yani. Sistem aynı. <clears throat> Çok özür dilerim. Sistem böyle. Diyelim hep tüm çitleri dizdiniz. Ve tüm çitlerin kumun üstündeki, yani kumun iki blok üstündeki bu çiti kırarak çit olayını e, kumların, yani atıyorum dediniz ki yirmi tane e, yani yirmi tane kaktüs şeyi ve kum falan yeri yapacağım. yirmi tanesini yaptınız diyelim. Çitleri de hallettiniz. Kumları da hallettiniz. Bir tek kaktüsler kaldı. Kaktüsleri dizmeden önce çitlerin şu üstündeki orta yeri kırmayı unutmayın. Bakın. Böyle. Bu kaktüsü buranın üstüne böyle koyduğumuzda bu kaktüsü Bu kaktüs uzadığında çitler sayesinde kırılıyor. Bakın bir kaktüsün yanına bir blok koyduğumuzda kırılıyor ya. Aynen bu sistemde ikili. Yani alta direkt kaktüsü dize dize verim almayız. Değil mi? Bunu ikinci bir yükseltiyoruz ki bu uzadığında alttaki kalsın, üstteki uzasın. Yani sınırsız oluyor. Ve bundan böyle bayağı bir geniş üst üste yaparsanız verimli değil. Bakın şimdi verim sıralamasını yapıyorum size. Bakın mesela buranın üstüne kum taşı koyduğumuzda burası kırılacak. Hemen onu da yapalım. Bakın. Bakın kırıyor. Kaktüsü kırıyor yani. Düşünün. İkinci bir kaktüs oluşmuş diyor orada. Kırıyor yani. Bu çit sistemi de ona aynı benzerlikte sayılır. Ama arkadaşlar bakın bu bakın sıralama yapıyorum. Bu en verimlisi ip taktiğiyle yaptığımız. Bakın aralarda ip var. Şöyle hatta envanterime de alayım ip. Bu en verimlisi. Bu en ikinci verimlisi ve çok oyunculu da çok fazla insan oynadığı için ve genel olarak da insanlar bunu kullandığı için dünyanın en çok kullanılan kaktüs farmı. Sunucular tek oyunculu falan. Tek oyunculu demeyelim de çok oyunculu için geçerli, yani sunucular için. Tek oyunculu da yapıyorum diyorsanız en çok kullanılan bu. Ve benim gibi e, böyle iple, basamakla uğraşmak istemeyen insanların yapacağı ve dünyada en az kullanılan ve en de verimsiz kaktüs farmı olan çitli, çit mantığıyla ilerleyen bu kaktüs farmı arkadaşlar. Dünyanın en az kullanılan ve en az verimli, yani verimi dünyanın en düşük olan kaktüs farmı budur arkadaşlar. üç tane kaktüs farmı taktiği gösterdim. Üçünü de bence gayet iyi anlattım. Yapımını da hızlı hızlı göz yaptım. Ve bu videoda size kaktüs farmı yapımlarını gösterdim.
Arkadaşlar yakında e, size daha farklı farmlar göstereceğim. Bakın bu farmın taktiği çok basit. Altı kumlar, üstüne basamak, o basamağın üstüne kum. Tabi bu, bu basamakların arasında kaktüs gözüküyor. Yani öyle yaptıysanız doğru. Bu sistem de basit. Böyle. Hayır, yanlış yaptım. Böyle yapıyorsunuz. Sonrasında buraları bunları dizince bunların aralarına böyle ip koyuyorsunuz. İplerin üstüne a böyle yapıyorsunuz ve bunların üstüne de kaktüs koyuyorsunuz. Bunların da üstüne ip koyup falan. En son ise diyelim son katmanı yaptınız. Böyle yapıyorsunuz. Bunların üstüne kum koyuyorsunuz ve son katmanı böyle bitiriyorsunuz. Tamam mı? Ben her şeyi gayet güzel gösterdim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Welt Hero'nu izlemeye devam edin. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Bay bay.